Adana'ya hoş geldiniz. Ben sana yandım, güzel delikanlı. Biz burası Rio değil, Adana. Aynen öyle, Adana'ya bekliyoruz. Hiçbir yer Adana olamaz.
Kortejin ilk grubu Türk Çapı.
Kortejimiz çok güzel. Demirspor çok güzel. Adana çok güzel.
Portakal çiçeği tüm Türkiye duysun. Nisan'da
Portakal çiçeği tüm Türkiye duysun.
Tabii baba.
Yani ortalık öyle müthiş bir kalabalık var ki. Yani Adana bence Türkiye yıkılıyor. Böyle bir karnaval yok ki. Örneği yok.
Kalabalık inanılmaz güzel. E tabi Nisan'da Adana'da olmak ayrı bir güzel.
Şu an burada olduğum için çok mutluyum. Ee, Adana insanını çok seviyorum çünkü içindeki sevgi direkt dışarı taşıyor. Işık saçıyor. Kimle karşılaşsam çok güzeldi. Burada gerçekten çok güzel bir sevgi var. O yüzden çok mutluyum.
We are from Ukraine. Hello, Adana.
Portakal Çiçeği Karnavalı harika. Gördüğünüz gibi Adana coşuyor. Herkes çok eee, şey coşkulu.
Böyle bir karnaval her kente nasip olmaz.
Her sene daha da çok üstüne koyuyoruz. Binlerce insan sokakta. Eğlenmeye çok hasret kalmıştık. Hep birlikte eğleniyoruz. Gerçekten çok güzel bir ortam var. Her sene herkesi davet ediyoruz ve bekliyoruz.
Ve her seferinde biraz daha katlanarak büyüyor. Yani zaten dünyada eşi benzeri olmayan bir karnaval var tabii, başka karnavallar ama bu başka bir konsept biliyorsunuz.
Adanalı olmaktan, Adana'da böyle bir e, karnavalda olmaktan o kadar mutluyum ki, bir de Adanalı olduğum için daha da büyük bir mutluyum.
Nisan'da Adana'da herkesi bekliyoruz Adana'ya.
Coşkulu bir karnavalın içinde yer almaktan ve bu şehrin bir evladı olmaktan son derece gurur duyuyoruz.
Evet, bu yıl on ikincisini düzenliyoruz. Ee, Uluslararası Portakal Çiçeği Karnavalı. Gerçekten e, her yıl giderek büyüdü. Katılımcı sayısı giderek arttı. Bu yıl tahmin ediyorum bu hafta boyunca Adana sokaklarında bir buçuk ila iki milyon insan sokaklarda oldu.
Karnavala uygun olsun diye maskemi taktım geldim.
Kimi çok seviliyor, kimi yoksul sevgiden.
Ben Adana'nın limonuyum. Ben portakalıyım.
Ben de pamuğuyum.
Ben de portakalıyım.
Ben de Adana'nın portakalıyım. Bu kostüm aslında doğadan aldığımız çiçekler, böcekler ve fark ettiyseniz tel örgüleri de var. Bayağı uğraşılmış, emek verilmiş bir kostüm.
Olsun. Hazır bir.
Yiyoruz. Adana'nın çok güzel lezzetlerini tattık.
Nisan'da Adana'da.
İşte zaten Adana çok güzel bir yer ee, ve bu karnavalla beraber de şu anda böyle daha da coşkulu, daha da renkli bir yer halinde. Çok keyifler, burada yemekler tadılıyor, işte yarışmalar yapılıyor. Ee, işte dün gece bir konser vardı.
Çok keyifli. Yani her ve insanlar burada bu güzelliğin içinde buluşuyorlar. Sanatla her daim iç içe olmak, eee, çok güzel oluyor ve bu sanat vesilesiyle, eee, insanların buluşması da, eee, çok keyifli oluyor. Bunlara çok ihtiyacımız var.
Müziksiz bence hiçbir şey, hayatın hiçbir rengi olmaz. Müzik hayattaki birçok şeyi eee, renklendiriyor, canlandırıyor, heyecanlandırıyor. Yani müziksiz bir hayat, değil mi?
Çok bayat.
Çok.
<laughs>
Çok keyifli. Eee, ben böyle bir şey gerçekten beklemiyordum. Eee, çok sıcak, bütün portakalın, eee, her tadına, eee, ulaşmış oldum burada. Çok keyifli, çok güzel, sıcacık bir ortam. O yüzden iyi ki gelmişim diyorum.
Bilmiyorum ne anayım, bilmiyorum. Gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece.
Ama ben sevmek, sevmek isterdim. Nereden bilirdim? Sevenler ağlar mı?
Ben buradaysam ve dinleyiciler buradaysa, başka bir sanatçı arkadaşım yarın buradaysa, dinleyicileri buradaysa, sadece belki konser gibi görünebilir. Ama Türkiye'nin her tarafından artık bu kültür festivalinin ismini duyuyoruz, bizlere geliyor ve bizler de orada olacağız diyorlar. Bu nedenle ben de kendimi şanslı hissediyorum burada olduğum için.
Gitme buradan, sen olmadan ben asla yaşayamam. Kesmiyor ne ilaç ne antidepresan. Çözemedim valla çok enteresan. Yalvarıyorum gitme buradan.
Üç kelimeyle anlatayım, hemen düşüneyim. Sıcak. Ee, kebap olmazsa herhalde olmaz. Portakal. <laughs> Bu fırsatı her zaman yakalayamıyoruz. Ee, böyle bir fırsat gelince ben direkt zaten atladım buna. Bugün de yani muhteşem bir gündü benim için. En önemli özelliği herkesin buluşma noktası olması diyebilirim.
Kültür Sanat Festivali kavramının içini dolduran bir festival olarak düşünüyorum. Yani buna tiyatrolar, e, ondan sonra sergiler, sohbetler, söyleşiler ve tabii ki konserler, e, öğretici, dinlendirici ve eğlendirici e, ama gerçek anlamda e, içi e, olması gerektiği gibi olan bir festival diye düşünüyorum.
Bir kere inanılmaz, e, geçen seneden beri zaten bizim de konserlerine katıldığımız bir festival. O yüzden inanılmaz coşkulu geçiyor. Ve bir noktada da kültür tanıtımı yapılıyor ve aynı zamanda sanatın da e, çok yönlülüğü e, burada tanıtılıyor. O yüzden herkesin katılmasını, bu konserlere gelmesini diliyorum. <laughs>
Zaten yani nasıl bir etkisi olduğu birazdan görürsünüz. Ee, dışarıdaki seyircilerden anlaşılır. Bence çok olumlu bir etkisi var. Ee, devam etmesini diliyorum. İnsanlar e, müzikle, festivallerle, güzel etkinliklerle buluşmalı bence.